Bugün sizlerle birlikte kendi odamı tanıtıyorum. Burada benim çantam var. Ve özel Trabzonspor kartı var. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen buna bir bakalım. Hangi kartmış? Ne? Ben bu futbolcuyu bilmiyorum. Trabzonsporluyum. Burada böyle tablet suyum var. Böyle tabletimi falan koyuyorum. Arkadaşlar bu kitabı birine hediye edebilirim. yüz aboneye ulaşınca. Ama bak bu sefer yüz değil. Bir ay bin değil, yüz aboneye. Size bir de oturma odasını tanıtalım. Burada bir tane misafirimiz var, küçük. Ama biraz fazla küçük. İşte burada bir işte küçük dediğim de altı yaşında benim. Ben dokuz yaşındayım. Biraz kameraya <laughs> sinirlendi gibi. Burada da böyle klimamız var. Yüzümü kesinlikle göstermeyeceğim. Arkadaşlar Emirhan Grup kanalının arkadaşım. Bunu söylemeyi unuttum. Mesela şimdi kanıtlayayım size. Hmm. Bakın arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Bak şurada da video çekmiştim. Bunun kanalından izleyebilirsiniz. Hadi sizlerle birlikte görüşürüz.